Merhaba arkadaşlar, ben arkadaşım yepyeni bir Free Fire videoma hoş geldiniz. Free Fire videosu her gün gelecek diyorum. Hiçbir gün gelmeyecek diyorum. Her günde bir gelecek ve başlıyorum oyunumuza. Oyun 500 milyon kişi oynayan bir oyunmuş. Bayağı bir tercih ediliyor arkadaşlar. İndirdim arkadaşlar, bayağı şeyler çıkardı. Hesaplı bir oyun gibi. Savaşçı. Çok güzel. İndirmek istiyorsanız Free Fire yazıp indirebilirsiniz. Hatta ben de yazacağım. Arkadaşlar şöyle hayırlara basalım. Bir arkadaşımı davet edebilirim arkadaşlar. Bir bekleyin. Bir arkadaşımı davet edelim. Ne bileyim istemiyorum. Arkadaşlar ben bir arkadaşımı çağırıyor. Abi kendi diye başladı. Böyle arkadaşlar. Orada çevrem bir sorun var arkadaşlar.